Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve kullanışlı, aynı zamanda çok kolay uzun lif modelin yapımını göstereceğim. Tek renk ya da iki renk kullanabilirsiniz ya da rengarenk de yapabilirsiniz. Kalan ipleriniz varsa bu şekilde ipimle başlayacağım. Şöyle hemen modelimden göstermek istiyorum bu şekilde. Böyle boyut olarak da kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Modelim bu şekilde olacak. Bunu sade renkle ördüm. Böyle iki renkle de ördüm. Bu şekilde. Evet, hemen yapımına başlayalım modelimin. Modelimi gösterdikten sonra yapımına başlayalım. Kulpunu falan hepsini birlikte öreceğiz. Evet, hemen başlayalım. 7 numara tığ kullanacağım. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Tığ numarası önemli değil. Evet, ipimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Kulpunu yaparak başlayacağız. 1, 2, 3 tane zincir yaptım. İlmeği uzattım. Alttan herhangi bir zincire buraya bir kere daha saralım. Fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya aynı işlemi uyguluyorum. 2 oldu. Bir zincir. 3 oldu. 6'ya kadar yapalım. 4, 6, 7 oldu. Evet, 8 tane yaptık. 2, 4, 6 ve 8 tane toplamda. Şimdi 9.'yu da yapıyoruz. Fakat kapatmıyoruz. 9.'yu kapatmadık. İlmek aldık ve buradaki uç noktaya tekrar fıstık yapıyoruz. Başladığımız yere.
Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bu şekilde bir halkamız oluştu. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10 tane olması gerekiyor. Bir zincir yaptım. Şimdi buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Tekrar bir zincir. Buraya bir tane kapatmadan aşağı yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ve yan tarafa yapıyorum. Yıldız tekniğiyle örüyoruz. Üçünü kapatıyorum. Evet, iki tane üçlü kapattık. Bir zincir. Burada arttırma yapıyorum. Buraya bir, aşağıya tekrar yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Yan yana fıstık sayımız 3 oldu. Bir zincir yapıyorum, dönüyorum. En başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım, tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağıya, tekrar kapatmıyorum, yan tarafa. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Tekrar bir zincir. Aynı işlemleri yapıyorum. Üçlü kapatıyoruz. Buraya bir, aşağıya, son nokta burası. Yine üçlü kapatıyorum. Ve burada arttırma yapıyoruz. Sıra sonunda mutlaka arttırıyoruz. Buraya bir, son noktaya tekrar. Bu şekilde ikisini kapatıyoruz. Evet, aynı işlemle devam edecek. Fıstık sayısı, yan yana fıstık sayısı 4'e çıktı. Her sırada bir tane artmış olacak. Yine dönüşleri yapıyoruz. Bir tane yapıp kapatıyorum.
Buraya bir tane en başa tekrar yapıyorum ve yan tarafa üçünü kapatıyorum. İki sırada bir renkle değiştirebilirsiniz. Sade renkle de örebilirsiniz. Evet, dilim sonuna kadar üçlü kapatıyoruz. Dilimin sonunda mutlaka sıra sonunda arttırma yapıyoruz. Bu şekilde. Sıranın sonuna geldim ve bu şekilde ikili kapatarak arttırma yapıyoruz. Evet, bu şekilde modelimizi örmeye devam edeceğiz. Yan yana fıstık sayısı 2, 4, 5'e çıktı. Bu şekilde istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar modelimizi örelim. Dönüş yapıyoruz. Tekrar üçlü kapatıyoruz. Sıra sonuna gelince ikili kapatarak arttırma yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Evet, ben bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam ettim. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane yan yana fıstık olasıya kadar bu şekilde devam edelim. 12 tane yan yana fıstığımız var. Tekrar sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane olasıya kadar devam ettik. Şimdi hiç artırma yapmadan bu şekilde düz olarak öreceğiz. Sıra sonuna kadar üçlü kapatacağız. Düz olarak öreceğiz. Buradaki kısmı sıra sayısını kendiniz arttırabilirsiniz. Daha uzun lifler elde etmek için. Veya şöyle de sadece artırma yapmadan bu şekilde de baklava dilimli olarak da yapabilirsiniz. Ama şimdi ben düz olarak devam edeceğiz buradaki gibi. Şimdi sıra sonuna geldim. İkili artırmamı yaptıktan sonra tekrar üçlü kapatarak devam ediyoruz. Dönüşleri yapıyoruz. Buraya bir, aşağıya Yan tarafa bu şekilde üçlü kapatıyorum. Evet, bu şekilde üçlü kapatarak devam edelim. Sıranın sonuna buraya kadar üçlü kapatarak gelelim. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde böyle üçlü kapatarak geldim. Sıranın sonunda yine üçlü kapatıyorum. Burada kesinlikle artırma yapmıyoruz. Buradan dönüyorum bir zincirle. Birinci sıramızı ördük. Yine aynı şekilde devam edecek. Üçlü kapatıyoruz. Sıra sonunda tekrar dönüyoruz arttırma yapmadan. Bu şekilde üçlü kapatıyoruz. Sıra sonuna kadar üçlü kapatarak geliyoruz buraya kadar. Buradan tekrar dönüyoruz. Bu şekilde belirli bir sırada öreceğiz. Düz olarak devam edeceğiz. Devam edelim bu şekilde. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz. Ben biraz yapacağım. Sayısını da söyleyeceğim. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle sıra sonuna kadar üçlü kapatıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Aynı işlemlere devam ediyoruz. Düz olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra ördüm. Buradaki sıra sayısını arttırabilirsiniz. 10 sıra yapabilirsiniz. 12, 14 sırada yapabilirsiniz. Ne kadar uzun seviyorsanız buradaki düz olarak ördüğümüz yere sıra sayılarını arttırabilirsiniz. Ya da çocuklar için örüyorsanız bu kadar da yapabilirsiniz. Şimdi sıra sonuna geldim. Bu aşamadan sonra eksiltme yaparak modelimizi her sırada bir tane eksilteceğiz. Bir fıstık sayısı. Şimdi buraya bir tane en başa kapatmadan hemen yanına bu şekilde ikisini kapatarak sıra başlarında eksiltme yapıyoruz. Buraya bir aşağı yapıyorum. Yan tarafa bu şekilde üçünü kapatıyorum. Şimdi üçlü kapatarak sıra sonuna kadar buraya kadar gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldim. Yine sıra sonunda böyle üçlü kapatıyorum. Üçlü kapattıktan sonra bir zincir yapıyorum. Tekrar çeviriyorum. Yine en başa bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen yanına yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatarak yine eksiltme yapıyorum sıranın başında. Bu şekilde yaparak her sırada bir fıstık sayısı eksilmiş olacak.
Bu şekilde üçlü kapatıyoruz. Evet, sıra başlarında bu şekilde ikili kapatmayı unutmayalım. Şimdi bu şekilde üçlü kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Tekrar bir zincirle dönüş yapıyoruz. Yine ikili kapatarak eksiltme yaparak bu şekilde sıra başlarında ikili kapatarak eksiltme yaparak modelimizi azaltmaya devam edelim. Evet, bu şekilde iki tane kalasıya kadar azaltmaya devam ettim. Buradaki gibi iki tane kalması gerekiyor. Yan yana fıstık sayısı 1, 2 tane kalasıya kadar devam ettik. Şimdi kulp kısmını yapacağız. Bir zincirle dönelim. Buraya üst üste fıstıklar yapmaya devam edeceğiz. Bir zincir yaptım. Tekrar yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar 3 tane oldu. Evet, bu şekilde 2, 4, 6 oldu. Şimdi 7.'yi yapıyorum fakat kapatmıyorum. 7.'yi kapatmıyoruz. Şöyle tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi kapatmıyoruz. İlmek aldık. Burada yine bu noktaya bu şekilde ikili kapatarak diğer kulp kısmında hazırlamış olduk. Böyle 2, 4, 6, 8 tane olması gerekiyor. 2 tane de burada var, 10 tane. Şimdi 3 zincir yapalım. Bir aşağıya ilmek kaydırmayla sabitleyelim ve bir zincir yapalım. Burada ipimizi kesiyoruz. Ya da direkt kenar oyası da aynı renkle yapabilirsiniz. Farklı kenar oyaları kanalımda bulunmaktadır. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Ben şimdi şöyle bir ip kullanacağım. Üzerinde yumoş yazıyor. Böyle güzel olacağını düşündüğüm için bunu kullanacağım.
Evet, ipimi açtım ve 0 numarada tığımı da değiştirdim. Hemen buradan şöyle bir ip örmesi de rahat oluyor. Başlayalım. Herhangi bir yerden başlayacağız. Şöyle göstereyim. Şuradan başlayalım. Buraya ipimi sabitliyorum. Tekrar bir zincir yapıyorum. Sıkılaştırmak için ilmeği uzattım. Normal boy, fıstık boyunda örümcek yapacağız. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Zincir yapmaya da bilirsiniz. Hemen bir ileriye sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar ilmeği uzatıp bu şekilde örümcek yapıyorum. Hemen bir ileriye sabitliyorum. Bir zincir, tekrar ilmeği uzattım. Örümcek yapıyorum. Hemen bir ileriye sabitliyorum. Tekrar bir zincir açılmasın diye yapıyoruz zinciri. Örümcek, normal boy, bir ileriye sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Bu şekilde yapacağım kenarını. Kenar oyası da yapabilirsiniz. Ben farklı bir kenar oyası olsun diye bu şekilde bir ip kullandım. Hemen bir ileriye sabitliyorum. Bir zincir, ilmeği uzattım. Bu şekilde örümcek, bir ileriye sabitliyorum. Tekrar bir zincir, örümcek, bir ileriye sabitliyorum. Bir zincir. Evet, kenar oyasında bu şekilde kolay hem de güzel bir model oluyor böyle yumoş ip ile kenarını tamamlayalım. Evet, bu şekilde tamamladım. Kenarları da bu şekilde gayet güzel oldu. Farklı oldu. Bu kenarları yaptığımız ip de lif ipi ile aynı fiyatta böyle güzel oluyor. Gerçekten her rengi de oluyor. Farklı, kolay kenar oyası modeller yapmak için güzel oldu. Sevdiklerinizi hediyelik bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle renkli olanları da göstereyim. Böyle Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Boyut olarak da ideal oldu, güzel oldu. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.